Yine bok.
Sprey çok kötü ya. Dans ediyor sprey var ya. Hiç sevmedim sprey muhabbetini buranın.
Rastgele ya çok kötü.
Çok kötü kanka. Bir sola gidiyor bir sağa gidiyor. Poligonla denedim bugün.
Yani random yapmışlar.
İlk 9 mermi normal gidiyor. Diğerleri sekiyor.
9 değil 3.
9 kanka şeyde.
B B B B B.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa yardıma bak. Kral hareket.
Kim?
Nasıl kim ya? Görmedin mi abi?
Başlama abi, gerek yok.
Tek bir canı var, bir canı var. Rush'ta bence belki. Bir canı falan var. Orada bir canı var.
Aynen. Kanka. Keşke rushlatmasaydım. Ben tutacaktım yani.
Abi bomba nerede? Spike.
Tam bir canı var abi.
O adam AWP istiyorsa sıfır canı olsun. Ben önce görünce ölüyorum.
Yani.
Sen var mı operatör?